Bugün sizleri hayatımızı keyifli hale getirebilmemiz için önerilerde bulunmaya çalışacağım. Gün içinde sürekli bir seçim yapma bombardımanı içine tutulmuş oluyoruz. Gerek evde, işyerimizde, gidilen bir markette, restoranda önümüzde onlarca seçenek sunuluyor. Örnek olarak bugün işe giderken hangi kıyafetimi giysem, takımmı giysem, spor mu giysem, işime giderken aracımla mı gitsem yoksa toplu taşımayla mı gitsem, öğlen yemekte et yemeği mi yesem yoksa sebze mi yesem, yemeğin ardından kahvemi sade mi yoksa şekerli mi içsem? Peki bu seçeneklerin fırsat olduğu bu dönemde hangisi bizi mutlu ediyor? İşin aslı çok fazla seçenek arasında kalmış olmamız bizi hem yorarken hem de verimliliğimizi düşürmüş oluyor. İnsanları iyi ya da kötü seçenekler arasında kaldıklarında yapmaya çalıştığı işi tamamlamakta zorlanıyorlar. Bazı durumlarda çok seçenek yerine hiç olmaması bile iyi hissettirebiliyor. Şimdi işe ya da okulunuza gitmek için bir gününüzü canlandırın. Sabah yatağınızdan kalktınız ve her zamanki gibi yoğun bir koşuşturmaca içindesiniz. Hemen giyinmek için gardırobunuzun başına geldiniz ve onca kıyafetinizin arasından hangisini giysem diye düşünmeye başladınız. Dolabınızda bulunan onlarca kıyafetinize bakarken hangi kombinasyonu yapsam diye oluşan düşünceler kafanızı meşgul etmeye başladı. O sırada hissettiklerinizi tahmin etmemiz çok da zor değil. Belirsizliklere karşı kesinlik arayışı gardırobunıza bakarken karşınıza çıkıyor. Aslında tercih etme durumu belirsizlik durumu diyebiliriz. Zihnimiz bu durumu belirli hale getirebilmek için çabalar ve belli bir enerji harcar. Aslında enerjiyi harcamak beynimizin istemediği bir durumdur. Kişi evet buna karar verdim dediği andan itibaren kendisini mutlu hissetmeye başlar. O halde gelin öncelikle seçenekleri gardırobumuzdaki giysileri azaltmakla başlayalım. Öncelikle gardırobunuzı açın ve kıyafetlerinize bir göz atın. Bu aşamada kendinize şu soruyu sorun. Dolabınızdaki kıyafetlerin ne kadarını giyiyorum? Hangilerini seviyorum? Çok istediğiniz ve uzun süredir ertelediğiniz gardırop temizliğinin tam zamanı. Hemen dolabınızın karşısına geçerek hemen gözden çıkarabileceğiniz kıyafetlerinizi eleyin.
Geride kalanlarsa belki yarın giyerim ve kesin giyerim dediğiniz kıyafetleriniz olacaktır. En zor vedalaşabileceğiniz kıyafetleriniz ise belki giyerim diyeceğiniz kıyafetler olacaktır. Elbet onlarla hemen vedalaşmak durumunda değilsiniz. Onları bir kutuya yerleştirin ve size rahatsızlık vermeyecek bir kenara koyun. İhtiyaç halinde kutunuzdan alıp da giyebilirsiniz. Aradan bir süre geçtikten sonra hala kutudanları ihtiyacı olanlara verebilir ya da satabilirsiniz. Aynı temizlik durumunu evinizin, iş yerinizin diğer alanları için de yapmanızı tavsiye ediyorum. Belki ihtiyaç olur diye sakladığınız eski mutfak malzemeleri, eski telefonlar, eski bilgisayarlar gibi aynı yöntemden faydalanabilirsiniz. Hayatınızdaki seçenekleri azaltmanız sizin daha fazla mutlu ve daha fazla güzel hayat yaşamanıza yol açacaktır. Bunun ilk başlangıcı da yaşamış olduğunuz hayatınızı sadeleşmekle başlıyor. Buna benzer sadeleşmeleri iş yaşamınızda, ilişkilerinizde, beslenmenizde de uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere.